Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cargo Simulator 2019 Türkiye'deyiz. Dünkü sefere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gene bir güncelleme hakkında biraz da sohbet muhabbet edeceğiz sizlerle. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim devam edelim. Cezayı da yedik. Neyse. Benzin yeter, 85 kilometre yolumuz var. Kayseri'den çıkmıştık, Maraş'a kadar geldik. Dedik ki burada duralım. Şimdilik yeter. Durmuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gaziantep'e gideceğiz inşallah. Ben de diyorum bu niye gitmiyor? Gaz tuşuna basamamışım. Daha doğrusu okumamış, elim boşta duruyor da basılı duruyor ama hani basmış gibi duruyor ama bomboş. İşlemiyor. İşlevi yok yani. Boy var işlev yok gibi bir şey bu da işte. Şöyle bir dakika. Her neyse. Devam edelim. Bana bir arkadaş daha önceki videolarımızdan birisine yorum yapmış. Yapımcıyla iletişime geçtiğini söylemiş. Yapımcı ona tarihi söylemiş. Bu yolun ortasında ne duruyor oğlum ya? Allah'a vallahi billahi ya. Yolun ortasına çekmiş arabayı bu Mert, döveceğim ben bunu ya. Bir gün bunu döveceğim. Onu istiyor. Bas bas gaza bas. Neyse gene kaldı orada ya. Vallahi billahi ya. Az kalsın kaza da yapıyorduk. Neyse işte güncellemenin tarihini yapımcı ona bildirmiş. Bir de demiş hava şartları gelecek. Yani hava şartları geleceğini zaten duyurmuşlardı. Kar yağışı, yağmur. Ya bunlar var ama bir efekti düzgün değil. Onlar düzeltilecek. Rüzgar ve sis de gelecekmiş oyuna.
Dümdüz ilerle.
Yani sisli yolda güzel bir yolculuk yaparız bence. İnşallah sizlerle. Güncelleme tarihinde birazdan söyleyeceğim. Ondan önce biraz daha sohbet edelim güncelleme hakkında. Bu yeni gelecek dorseler çift dorse olur inşallah. Bunu söyleyeyim. Öncelikle. Umarım dorseler çift dorse olur. Ben olacağını düşünüyorum. Yani çift dorse oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Bizim Mert arkada kaldı. Neyse yavaşça o gelsin.
Kavşaktan sola dönün.
Zaten dönecekmişiz. Şöyle dönelim. Bu hareket ediyor mu? Ha, hareket etmeye başladı, tamam. Neyse Mert de gelsin. Güncellemenin tarihini o arkadaş yani yorumlar kısmında bana söylemiş. Yapımcı ile iletişime geçtiğini de bana söyledi.
Eğer bulabilirsem o Instagram'dan o kardeşimizle, o arkadaşımızla bir iletişime geçebilirsem ben de yani o yapımcının ona verdiği yanıtı böyle sağa sola ya da ekrana tam ortasına bir yere koyarım. Bulabilirsem, halledebilirsem koyarım. Güncellemenin 3 Mart'ta geleceğini söylemiş yapımcı. İnşallah gerçekten 3 Mart'ta gelir. Ya ben 1 Mart'ta geleceğini daha önce duydum. O yüzden size 1 Mart dedim. Bize yalan mı söyleyin demeyin yani. Bugüne kadar daha doğrusu bize yalan mı söyledin demeyin. Ben birisine, başka birisine de 1 Mart denmişti daha önce. Demek ki yetişmedi. Olur böyle şeyler. Çok pek bir sorun değil. İnşallah gerçekten 3 Mart'ta o güncelleme gelir. Neyse bekleyelim güncellemeyi. Sabırsızlıkla bekliyoruz zaten. Şöyle az kaldı Gaziantep'e de. Değil bu bizim Mert'e ne oldu ya? Yolda durdum vurdu. Hayırdır inşallah. Neyse gelsin o da devam arkamızdan. Biz de gidelim şuradan yükü indirek. O da gelir zaten. Yani gerçekten 3 Mart'ta umarım güncelleme gelir. Demek ki yetiştiremediler 1 Mart'a. Ya daha doğrusu yetiştiremeyecekleri için 3 Mart demişler. Hava şartları da sis olsun rüzgar olsun oyuna ekleneceği gerçekten güzel olacak. Onu da o kardeşimize yapımcı söylemiş. Nereden giriyoruz şehrin içine? Şuradan mı? Oo, çok ters gittik. Çok yanlış yollardan gidiyoruz. Heh, tamam oldu. İşi düzelttik. Buradaymış ya şehir merkezi, yanlış gittik. Neyse bu kavşak mavşak gelince işleri daha da açığa çıkar yani. Bu yolları bazen karıştırabiliyoruz ya. Belki siz de karıştırıyorsunuzdur. Karıştırmayan da vardır bilmem ama o kadarını. Yani birçok kişi bu yolları karıştırıyor. Yola kavşak falan eklenince daha iyi olacak. Neyse. Şuradan Bismillah yükü de koyak. Videoyu da bitirelim artık. Gel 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 gel. Gel gel. Gel bak. Yanlış manevra yaptım ya. Neyse. Bazen oluyor öyle şeyler. Yanlış manevra yapabiliyorum. Olur öyle şeyler. Bir şey olmaz. Tamam. Kabul etmiyor mu şimdi? Şunu kabul etmiyorsun ya da ne diyeyim sana.
Bakın şimdi bir bug yapacağım, inşallah olur. Tüh, olmadı. Neyse. Videoyu da uzattık burada. Mert'i de bekliyoruz bir yandan da. İnşallah da gelir. Aha geldi. Sinirlendim, ben bunu koyacağım. Haydi haydi. Koyduk çok şükür ki biraz uğraştırdı ama koyduk. Geç sen de koy. Mert de koysun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Size güncelleme hakkında yeni edindiğim bilgileri de sizlerle paylaştım. Umarım güzel video olmuştur. Videoya like atmayı ve abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere 50 abonede çekiliş var. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.